Hepinize günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Ee, biz tabii İstanbul'a geleli çok oldu ama e, ben video çekmedim.
Abla geliyor.
Bugün artık video çekmek istiyorum. Çünkü bugün bir özelliği var.
Abla geldi.
Yine sizinle birlikte almış olduğum arabamı e, bugün satıyorum arkadaşlar.
Abla geldi. Anne. Abla geldi abla.
Evet, benim kızım ablam. E, bugün satışını gerçekleştireceğiz. Yani o arabayı gerçekten e, emeklerimle, alın terimle aldım. O yüzden bende yeri çok büyük, çok özel. Kaç yıldır da hep bizimle birlikte, dört yıl oldu aldığımız. Nişanlıyken almıştım. Kızımla güzel vakit geçirdik. Kızımla onunla çok güzel yerlere gittik. Çok eğlendik.
Anne.
Ama şimdi e, bize birazcık küçük geliyor.
Anne kurabiye pişti mi?
Pişti sevgilim. Yemek mi istiyorsun?
Hı hı.
Tamam, vereceğim ben sana. Ee, o yüzden arabamızı büyütmek istediğimiz için e, satışa koyduk.
Anne hadi kurabiye.
E, bugün de gelmeye bakacaklar.
Anne hadi kurabiye.
Babam şu anda arabayı gösteriyor.
Anne hadi kurabiye.
Eğer olursa hemen gidip satışını vereceğim. Şimdi annemlere çıkacağız. E, orada bir kahvaltı yapacağız. Sonra Zeynep Alay eğer olursa, arabanın satışı gerçekleşirse Zeynep Ala'yı oraya bırakacağım. E, sonra da ben gideceğim, satışını vereceğim. Bakalım ondan sonra da yeni arabayı ne zaman alırız, nasıl olur, ne alırız hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım o zaman günümüz başlasın. Hadi anneciğim gidelim, anneannenlerde kahvaltımızı yapalım. Kahvaltıya indik. Tabii benim aklım yine sonradan çalıştı video çekmeye. Şöyle annem patatesli yumurta yapmış. Daha doğrusu kahvaltıya çıktık. <laughs> Annem yukarıda oturuyor. Ee, patatesli yumurta yapmış. İşte böyle bir kahvaltılıklarımız var. Benim tabağım, Zeynep Ala'nın tabağı.
Hmm.
Zeynep hala çok beğenmiş. Afiyetle yiyoruz şimdi. Şimdi arabanın içindeki malzemeleri böyle poşete koyduk. Ben onları eve çıkardım. Şimdi artık aşağıya iniyorum satışını vermeye. Bir duygulanmış, duygulandım yani. Dediğim gibi ama olsun. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ee, köyden annemin bahçesinden e, şöyle fasulyeler vardı. Onları şimdi ayıklayacağım. Akşama yemek yapacağım. Zeynep hala da babası birazdan dondurma yemeye götürecek. Onlar böyle birazcık baba kız vakit geçirsinler. Ben de evdeki işlerimi halledeyim. Yemeklerimi falan yapayım. Ortalığı birazcık toparlayayım.
Niye yemek yapacaksın annişko?
E, akşama ne yiyeceğiz kızım?
Niye?
Fasulye yer misin akşama? Niye cık?
Ha?
Niye? Yersin yersin. Bir de yeni alışveriş yaptım.
Hayır yemem.
Onları da size gösteririm birazdan.
Yemem yemem.
Neden anne? Çok faydalı biliyor musun?
Ee, kim faydalı?
Fasulye.
Bakayım.
Çok faydalı.
Ee,
Şimdi ben bunları hemen ayıklayıp bir düdüklüye koyup pişiririm. Akşama da yanına bir pilav yaparız. Afiyetle yeriz artık. Köyde şöyle erik suları yapmıştık hatırlarsanız. Annem onlardan da bana getirdi. Şimdi bunları koyacağım. Zeynep anneannenin dolabında şöyle bir yer var. Ben oraya böyle konservelerimi vesaire koyuyorum. Burada da domates vermiş. Aslında domatesim vardı ama yine de vermiş. İki tane domates. Bunlar da dediğim gibi böyle erik suyu organik organik çocuğa içiririm diye düşündüm. Şimdi burayı bir düzenleyeceğim, bir sileceğim. Ondan sonra bunları koyacağım. Bu, bunu da kullanacağım arkadaşlar. Bunu da ya işte mutfağım küçük olduğu için böyle e, buzdolabının içerisine koyuyordum. İşte bulgurumu, paketli bulgurumu, makarnalarımı vesaire. Onları şimdi bunun içerisine koyup e, tezgahımın altında bir boşluk alan var. Oraya koymayı düşünüyorum. Bunu böyle düzenleyici gibi kullanacağım. Öyle bir şey geldi aklıma. Orada kutularım var ama kutum yoktu. E, bu da gelmişken bunu değerlendireyim dedim. Göstereyim size de koyunca. Evet ko- e, koydum şimdi böyle kutunun içerisine. Bunların hepsi dolabımdaydı arkadaşlar. O yüzden dolabım bayağı böyle kalabalık oluyor. Şimdi bunları tezgahın altına koyacağım. Şu dolaba koyacağım yani. Orada yerim var birazcık. En azından e, dolabım da boşalmış olur. Dolabımı da bu akşam güzel bir sileceğim, düzenleyeceğim. E, ondan sonra da zaten işim bitmiş olacak. Fasulyemi de hemen şöyle ocağa koydum. Ben bütün malzemeleri çiğden koyuyorum. Önce bir böyle hafif bir kavurur gibi yapacağım. Ondan sonra çok az su koyup düdüklümün kapağını kapatacağım ve pişmeye bırakacağım. Zaten hemen pişecek. Ee, bunun yanında akşam semizotu salatası yaparım. Yoğurtlu semizotu salatası. Bir de Rıdvan e, pirinç pilavı istedi. Bir de pirinç pilavı yaparım. Bu akşamki menümüz böyle olsun. Zeynep hala normalde taze fasulye sevmiyor ama ona da yedirmeye çalışacağım. İnşallah yer. Sebzelerle pek arası yok. Ama organik organik köyden geldiği için yemesini çok istiyorum. Böyle domates konservesinden koydum normal domates koymak yerine. İnşallah tadı da güzel olur bakalım. Ee, inşallah kızım da yer. Şimdi onlar babasıyla bir dondurmacıya gittiler. Dondurma yiyorlar. Ben de hemen o arada bütün işlerimi halletmem lazım. Hemen şöyle aldığım kıyafetleri de size göstereyim. Ee, bu Tuşe marka ikisi de. Ben normalde Tuşe'nin böyle tarzını çok seviyordum. Ama maalesef hani benim bedenime uygun kıyafetler bulamıyordum doğal olarak. Ee, şimdi tabii <laughs> zayıflayınca hemen sevdiğim böyle iki ürünü aldım. Burada bir trench coat var. Bu böyle gri renkli. Çok güzel. Bu zaten standart beden. Şimdi böyle mevsim geçişlerinde de böyle şeyler çok kurtarıcı oluyor. Ee, benim trench coatlarım da artık ne zamandır kullandığım trench coatlar ve artık birazcık böyle bol gelmeye falan başladı. Dedim en iyisi kendime bir tane trench coat alayım. E, o yüzden bunu aldım. Bir de bu elbise. Ben bu elbiseye bayılıyorum. Böyle çift renkli bir elbise. Bunun değişik renkleri de var. Bir tarafı şöyle saten aslında. Bir tarafı da normal kumaş. Bunun adını bilmiyorum. E, şurada da böyle bir bağlama detayı var.
Bunu da böyle çok beğeniyordum dediğim gibi. Çok güzel indirime girmişti. Hemen kapı verdim. Boyu falan da tam oldu. Şimdi e, inşallah Zeynep Ala'nın doğum gününü kutlayacağız. Orada giymeyi düşünüyorum. Ama bunun üzerine <laughs> takabileceğim bir e, eşarbım ya da şalım yok. Onu bir uydurmam lazım. E, kolunun bu tarafı şöyle göstereyim. Bu tarafı böyle yapmışlar. Burası da normal. Yani bir tarafı sanki spor gibi, bir tarafı daha şık gibi. Bunu yani günlük hayatta da giyenler var. Tabii günlük e, pazara falan çıkarken giyemem bunu ama illaki ne bileyim bir oturmaya giderken, arkadaşıma giderken ya da ne, e, düğün falan olursa falan giyerim diye dolabımda bulunsun diye aldım bu iki ürünü. Şimdi bunları da dolaba kaldıracağım. Zaten Zeynep Ala'nın doğum gününde giyersem üstümde de görürsünüz. Çok da yakıştı. Orada bunu kırk beden aldım. <laughs> Benim için bunlar çok imkansız şeyler arkadaşlar ama çok şükür bugünleri gördük. Bu da zaten standarttı. Şimdi bunları hemen asacağım. Ütülemedim de artık giyeceğim zaman ütülerim dedim. Çünkü yani askıya asınca da illaki böyle bir uç şey kırışıyor. Onu sevmiyorum ben. E, o yüzden giyeceğim zaman ütülemeyi tercih ediyorum. Böyle umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi e, arkadaşımla buluşmak için mahalledeki bir kafeye geldim. Çocukları uyuttuktan sonra buluşalım diye dedik. O da gelmek üzere. Arabam satıldığı için arabasız geldim. Rıdvan bıraktı. E, karanlıkta da tabii hani yürümek istemedim yani açıkçası. Arkadaşım gelsin, böyle birer çay içeceğiz. Ondan sonra tekrar Rıdvan'ı arayacağım. Gelip beni alacak. Ne zamandır da arkadaşımla görüşemiyordum, muhabbet edemiyorduk. Bana çok iyi gelecek gerçekten. Bazen insanın ihtiyacı oluyor. Ertesi günden selam arkadaşlar. Biz şimdi araba bakmaya gidiyoruz. Böyle önde babamla Rıdvan var. Arkada da e, Mert, ben, Zeynep hala. Bu arada bu da fırının yeni arabası. Buna da bir hayırlı olsun alırız arkadaşlar. Böyle transporter aldılar e, fırın için. Şimdi hep birlikte gidiyoruz. Yani arabanın arkası bayağı geniş, güzel oldu, kalabalık.
Biz tam araba almaya gidiyoruz çünkü ben çok seviyorum.
Ha, tamam.
Anne bu niye böyle?
E, topladım çünkü saçını. Hadi bakalım. Bir önce Kia'ya geldik. Hangisi baba? Oo, sen de işini biliyorsun ha. Gel annem, hadi içeri gireceğiz.
Nerede?
İçeride bakacağız, gel.
Müşteri de dedi ki ben dedim Mardin Midyat'tayım dedi. Ben dedim oraya gittim, nereden fark ettim? yedi tane varmış Mardin Midyat'ta şarj istasyonu. Şimdi yani Mardin'e geçtim. Midyat'ın da yedi tane varmış yani.
Bana kemer takım.
Arkadaşlar arabamızı aldık. Hayırlı olsun. Size detaylı da çekeceğim inşallah. Ama elimize gelince çekeceğim.
Baba
Şu anda çekemiyorum tabii. Arkadaşlar arabayı teslim alacağımız günden tekrar merhaba. Ee, şimdi bizi çağırdılar. Bütün işlemler bitti. Ee, arabayı aldığım cuma günü e, almıştık. Bugün günlerden salı. Hepsini bir videoda birleştirmek istediğim için bekledim. Videoyu yayınlamadım. Şimdi inşallah teslim almaya gidiyoruz. Sağ salim hayırlısıyla teslim alırız. Heyecanlıyım. Nasıl gideceğimizi de bilmiyoruz buradan. Arabamız yok herhalde, taksiyle falan gideceğiz. Hadi bakalım gidelim, arabamızı teslim alalım. Sağ salim inşallah. Kazasız belasız kullanmak nasip olur. Geldik bakalım. Baktık bizim araba nerede ama göremedik. Belki içeriye almışlardır.
Şimdi durdunuz, araba şey yapın, hiç park,
Kontağı, kontağı kapatın, çekin elinizi. Bitti.
yani parka falan almayın.
Yok öyle boşa alayım, parka alayım hani falan şanzıman.
He?
Nasıl Rıdvan Ekşi? Otur bakalım. Şimdi arabanın bütün özelliklerini bize bahsettiler. Tabii aklımızda kalanlar.
Biz biz fırında hep kamyonet, Doblo, Kia şey yaptığımız için bu oyuncak gibi geliyor.
<laughs> Evet, değişik geldi.
Ben kullanmıyorum, sen kullanacaksın.
İkimiz de kullanacağız, öyle söyleme. Ama çok güzel maşallah, subhanallah.
Rabbim utandırmaz.
Amin amin inşallah. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Şuradan işte dikiz aynalar mesela şöyle otomatik kapanıyormuş. Bayağı bir özellikleri var.
Büyük ihtimalle masamda telefon çalıyor zaten. Büyük ihtimalle o arıyor beni.
Ben de geçecektim yanına.
İlker abi şu an çalışıyor değil mi?
Evet, arabamızı aldık. Şimdi evimize gelmek üzereyiz arkadaşlar. Tabii bir ilk kullanımda bir değişik oluyor insan ister istemez. Alışacağız. Ama ona da alışacağız inşallah. Rıdvan'ın ilk bunu kullanışı. Ben test sürüşünü yapmıştım. İnşallah zamanla alışacağız dediğimiz gibi. Tabii tuhaf oluyor insan. Bakalım hayırlısı. Teşekkür ederiz bu arada güzel mesajlarınız için. Biliyorum ki güzel mesaj atacaksınız. İnanıyorum yani. Hayırlı olsun mesajlarınız için şimdiden teşekkür ederiz.
Arkadaşlar artık evdeyim. Ee, Zeynep hala bu akşamüstü biraz rahatsızlandı. İstifra etti. Yani çok korktum. Bayağı her yere bulaştırdığı için hemen bir duş aldırdım ona. Sonra anne ben uyuyacağım, uyumak istiyorum dedi. Uyuttum onu. Ee, şimdi Rıdvan işe gitmişti, geldi. Ben de artık videoyu kapatayım dedim ama şöyle bir konuşalım, öyle videoyu kapatalım. Ee, bu zamana kadar her e, güzel günümde yanımda oldunuz. Yani güzel günümde, kötü gün, kötü günümüzde oldu illaki. E, hep her şeye şahit oldunuz. Benim ilk arabam C bir, yani Citroen C bir'di. Onu aldığımda YouTube var mıydı? Evet vardı. Ee, YouTube'da hani burada paylaşmıştım. E, hepinizden güzel mesajlar almıştım. Daha sonra onu satıp biraz daha büyüttük. Citroen C üç aldık. Onu da zaten nişanlıyken evlenmeye yakın almıştım. Ee, onu da zaten bayağı kullandık. Her anımıza şahitlik etti. Kızımla her yere onunla birlikte gittik. Elimiz kolumuzdu yani. Ee, benim uzun yıllardır arabam var arkadaşlar. Hani daha önce de e, üniversite zamanında falan da babamın işte bizim için aldığı ve bizim aktif kullandığımız arabalarımız da oldu. Ee, o yüzden böyle insan arabaya alışınca <laughs> böyle bir araba satınca dedim ki ya ben acaba ne yapacağım falan, ama tabii ki de e, şey değil yani, şaka bir yana her yere her şekilde toplu taşımayla gidebilirim. Onda hiç problem yok. Ee, ama işte arabayı büyütmek istedik. Dedik ki hani biraz daha büyütelim. Zaten yıllardır işte evlendikten sonra elimizden geldiğince birikim yapmaya çalışıyorduk. O birikimlerle de ufak tefek bir şeyler e, yapmaya çalışıyoruz. Rabbim utandırmasın. Arabamızı sattıktan sonra şöyle bir dolaşalım dedik. Zaten gördünüz. Çok beğendik. Fiyatı da bize makul geldi. Yani hani ödeyebileceğimiz şartlarda geldi. O yüzden de bu arabayı e, aldık. E, Allah kazasız belasız kullanmayı nasip eder inşallah. E, teşekkür ederim güzel mesajlarınız için. Birkaç kişi de hadsiz mesaj da söyleyecek. Oydu buydu şuydu diye. E, ama ben kimsenin e, sözüne aldanmıyorum. Çünkü görüyorsunuz arkadaşlar, şahit oluyorsunuz. Benim eşim çok yoğun çalışıyor. Yani biz eşimle birlikte, ben en son ne zaman kahvaltı yaptım birlikte hatırlamıyorum. Yani e, her çalışan insanın bir pazar günü ailesiyle geçirdiği vakti varken bizim ne yazık ki öyle bir vaktimiz yok. E, Rıdvan çok erken gidiyor işe, yani sabah beş buçukta kalkıp gidiyor. E, akşam öğlen geliyor, akşam tekrar gidiyor, geç vakitte geliyor vesaire. Yani çok yoğun çalışan ve e, bunun da emeklerini e, alan bir insan, çok şükür Rabbimize hamdolsun. E, o yüzden de lütfen yorum yaparken bunları da göz ardı, göz ardı etmeyin. Yani benim eşim böyle hani çalışmıyor da para bize havadan geliyor gibi bir durum söz konusu değil. Dediğim gibi benim eşimin bir gün bile izni yok. Yani ben evlendiğimden beri iki kere biz sadece iki kere mi ya?
Evet, iki kere bir balayında tatile gittik. Hani zamanı harcadık birbirimize. Bir de geçen sene zaten çıkamadı. Ondan önceki sene köye gitmiştik hatırlarsanız. Orada bir yirmi gün, yirmi yirmi beş gün kaldık. Yani ne yaz tatili, ne normal hafta içi bir gün tatil. Bunlara hiç e, yok yani. Biliyorsunuz zaten, görüyorsunuz. Zaten fırıncıların hepsi böyle çalışıyor. Yani daha doğrusu e, kendi işi olup e, böyle çalışmayan yok. Yani çok rahat olan yok. Ama hamdolsun dediğimiz gibi. Ama tabii ki Rabbim bunların emeklerini de bize veriyor çok şükür. Hani bu para da havadan gelmiyor yani, öyle söyleyeyim. Hepsi alın teri. Rabbim inşallah e, hak edene, kazanana, helal para kazanan herkese nasip etsin. E, biz memnunuz. Bunu tercih ettik. Allah utandırmasın inşallah. Umarım sizden de güzel mesajlar gelir. Bir maşallahınızı alırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu burada kapatayım artık. Ee, umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeninizi bekleriz. Bir sonraki vlogda görüşünceye kadar hoşçakalın.